Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi. Bugün sizlerle kuşçuklar Ducky'nin konteyner parkuruna yeni gelen gizli bir tane videomuz var. Öncelikle ona nasıl ulaşacağınızı göstereceğim. Ondan sonra da inceleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman başlayalım. Şu anda karşımızda benim shorts videosu var. Gizli QR kodunu bul diyor. Öncelikle bir bunu da bir baştan sona izleyelim. Evet kuşçuklar. Burada çok dikkatli izlemeniz gerekiyor QR'ı bulmak için. Çünkü bulması gerçekten zor. Yani çok da zor değil aslında. Bir dakika. Aa, bakın tam burada belirdi kuşçuklar. Şimdi bunu telefonunuzun veya da tabletinizin kamerasına taratabilirsiniz QR kutucuya. Ama bilgisayardan yapacaklar için de hemen geçelim oraya. Göstereceğim onu da. Evet kuşçuklar, QR Scanner diye bir sitedeyim şu anda. Buradan kuşçuklar oradan ekran görüntüsünü alıp QR'ın bulunduğu yere ekran görüntüsü alıp buradan yükleme tuşuna basın, o fotoğrafı yükleyin. Ben zaten bunu tarattığım için direkt buradan kuşçuklar sağ tık yapıp <laughs> kuşçuk buradan direkt bağlantıyı yeni sekmede aç ya da bağlantıyı YouTube uygulamasını aç demem lazım. Evet kuşçuklar, video karşımızda Ducky gizli video parkur inşaatı .mp4 adında bir video. Bu arada Türkçe altyazı yaptım. Hatta İngilizce altyazı bile var. Evet, başlayalım.
Şunu düzgün yerleştir Dumicim.
Kuşçuklar, Dumi Ducky'nin konteyner parkuru 5'te görünecek. Hatta Dumi'nin kim olduğunu da Ducky hikaye videomuzda söylemiştim. <laughs> Evet. Bu arada seslendirmeyi yine yapay zeka ile yaptım.
Tamamdır Babiş.
Evet, Dumi Ducky'nin oğlu kuşçuklar. <laughs> Evet. Video çok kısaydı ama Ducky 4 çıkmadan önce belki bir tane daha VS videosu yapabilirim. O zaman kuşçuklar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay, sevgiyle kalın. Bu arada sırada Ducky'nin Konteyner Parkuru 3'teki tavşan karakterinin hikayesi kanalda olacak. O zaman sevgiyle kalın.